Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Ups. <laughs>
I'm coming, Mommy.
Tamam, zaten buradayım kızım. Nereye gideceğim?
No.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Okula yetişmeye çalışıyoruz. Geç kalmamaya çalışıyoruz. Deniz, benim elim dolu anneciğim. Açabilir misin kapıyı? Elimde bir dolu poşet var.
Anne.
Torba var. Ha?
Ben onları bebeğimi ve suluğunu göstermek istiyorum.
Ha. Tamam. Bir saniye aşkım.
Şu.
Aa, bizim arabanın üstüne ne gelmiş öyle? Gördün mü?
Ne?
Bak.
Evet.
Evet.
I just got away. It's not working.
Ay, biraz karlanmış. Bye bye.
Bye bye.
Bir saniye. Şunları bagaja yerleştireyim. Ay, araba buz tutmuş ya. Vallahi. Deniz'i bıraktıktan sonra markete gideceğim hızlı bir şekilde. Bugün biraz yoğun bir gün. Bale var. Kirpiklerim yapılacak baleden önce. Ya o kadar saçma bir tarihi almışım ki. Allah beni kahretmesin. Unuttum Deniz'in balesini. Ta 5 hafta öncesinden aldığım için. Giy anneciğim şunu. Kollarını geçir. Hadi bakalım. Allah'ım yapayım. İlla gösterecek.
Bu bebeğinin suluğu. Ah. Bu da benim bebeğim.
Bu da senin bebeğin.
Çocuğum pembe ve mavi.
<laughs> Aferin sana.
That's it.
Bitmiş. Bu kadar. Evet, bugün her şeyi bir yere sıkıştırdım. Evde yani yumurta bile yok. Yumurta almak lazım. Kirpikler yapılacak. 5 hafta öncesinden evet aldığım için aptal ben. Deniz'in baleyi unuttum. Ya sonuçta perşembe yani. Niye unuttum, öyle bir şey yaptım? Hiçbir fikrim yok. Çok zor kirpik randevusu alınıyor biraz da ondan herhalde. Neyse artık şey ama yani Allah'tan güzel bir saate almışım.
Stop it.
Dur anneciğim. Ondan sonra işte koştur koştur baleye gideceğiz kirpikten sonra. Sonra eve gelip yemek yapacağım.
Yeah, well, it was earlier on that about 50.
<coughs> Eve gelip yemek yapacağım. Sonra akşam olacak inşallah. Yatacağız, uyuyacağız tekrar. Markete geldim şimdi. <clears throat> Alışverişe. Arabayı ileride vurayım da bari.
Evet. Hemen kısaca böyle bir hızlıdan daha doğrusu alışveriş yapmak istiyorum. Çünkü evde de daha yapılacak çok iş var. Evi öylece bırakıp alışverişe geldim direkt. Çünkü Deniz'in okuluna yakın market, tekrar git gel olmasın diye. Hemen alışverişi yapıp eve koşturmam lazım. Ondan sonra evi toparlayıp bu sefer Deniz alma vakti gelecek tekrardan. Deniz almaya geleceğim tekrar. Ay, bugün bir kilo vereyim yani. Bugün bayağı yoğun olacak. Bu arada her yer beyazlamış ya. Buz tutmuş. Yani kar yağsa kesin tutacak bu sefer. Kesin yani. Ben her markete geldiğimde direkt kıyafetlere dalıyorum. <laughs> Yeni bir şeyler gelmiş mi diye bakıyorum. Bakıyoruz bakıyoruz. Pek bir şey yok. Ha, atkılar çok güzelmiş. Neymiş ya? Aa, ya bu body'ler çok güzelmiş. Triko. İki renk. İki tanesi 9 poundmuş. Aha çok güzel. Alsam mı Deniz'e? Böyle de body'si yok yani. Sadece bir tane var. O da siyah. Aa güzelmiş. Dur şöyle birazcık daha dolanayım da. Belki daha başka güzel bir şeyler bulurum. Ya Sainsbury's'in kıyafetleri gerçekten çok güzel ya. Ay bu mont çok tatlı. Acayip güzel. Çıkmak istemiyorum ben buradan. Kazak güzelmiş. Aa, çok yumuşak. Ama pek tutmaz gibi. Taytlar var. Biraz daha kalın olsaydı tayt almayı çok istiyorum Deniz'e de. Çok ince oluyor. Alttan mecbur kilotlu çorap giydirmek zorunda kalıyorum bu sefer. Kat kat oluyor. Şöyle çok kalın taytlar oluyor ya. Kışlık taytlar. Onlardan da Deniz'e uyduramıyorum bir türlü ya. Bulamıyorum. Kalın bir tayt buldum. Ama çok desenli ya. Ben daha çok böyle tek renk istiyorum ki her şeyle uyum sağlasın ama çok kötü. Yani mutlaka desensiz bir şey giymek lazım üstte. O da denizde pek yok yani.
Very slow
Alışveriş bitti. Çekim yapamadım.
on both sides of the Bridge Bethnal Hill is easing somewhat.
Aldıklarımı markette gösteremedim. Çünkü sürekli böyle hızlı hızlı bir şeyler almak zorundaydım ve bir yandan kamerayı tut, bir yandan arabayı it.
On Woodgate Way, 20 lanes through from the Road roundabout, so there's no
Biraz zordu. <laughs> Pardon, kusura bakmayın. Acıktım, hemen aldıklarımdan bir tanesini göstereyim de.
parking.
To the actions on the Sunday Biggenden
Bunu aldım. Makedamya fındığı aldım.
in that 200 minutes yesterday evening.
Çok da acıktım. Bunu hemen açıp yemem lazım. Zaten buna bayılıyorum.
Southeastern Lewisham.
Geri kalanını da evde göstereceğim. Eve geldim. Aldıklarımı kısaca bir göstereyim. Kısaca. Uzunca da nasıl oluyorsa. Arabada yediğim makadamya fındığı neredeyse <laughs> bitirdim. Zaten küçücük bir şey. Ve aşırı pahalı ya. Bilmiyorum neden bu kadar pahalı bu. Her zaman alamıyoruz yani. Kahve çekirdeği aldım. İki seferdir bu markayı kullanıyorum. Ben çok memnun kaldım bundan. Bir öncekisi başkaydı herhalde. Böyle tarçınlı falan mıydı neydi bilmiyorum da. Bu kakaoymuş. Acaba aynısını mı kullanmıştım hatırlamıyorum açıkçası. Evet. Kahve çekirdeği aldım. Şöyle bir tane lahanam var. Bu biraz değişik bir lahana. Burada yuvarlak olanlar çok aşırı kalın oluyor. Bu biraz daha ince. Bunun sarması daha iyi oluyor. Ama ben bunu sarma olarak kullanmayacağım. Bununla geçenlerde bir tarif gördüm, onu yapacağım. Lazanya yapacağım bununla. Çok değişik ama <laughs> bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bundan lazanya yapmayı deneyeceğim kendime. Havuç aldım. Her zamanki gibi her hafta bir böyle bir havuç alıyoruz. Havuç çok gidiyor. Karnabahar aldım. Başka şöyle bir mantar aldım. Kahverengiler daha hoşuma gidiyor. Kestane mantarı. Başka fındık aldım. İşlenmemiş kabuklu fındık. Kabuklu derken sert kabuğu değil de işte anladınız siz onu, işlenmemiş, kavrulmamış yani. Muz aldım. Deniz'in isteği <laughs> üzerine muz aldım ama inşallah yer. Her seferinde aldırıyor bana, yemiyor. Brokoli aldım. Başka şöyle 15'lik bir yumurta aldım. Süt aldım. Normal içmek için. <clears throat> Yeşil kapak. Ses de gidiyor bu arada. Şöyle poşetin biri boşaldı. Başka ne aldım? Ekmek aldım. Bu ekmekten ilk kez alıyorum ben. Milk roll diyor. Ama sütlü ekmekmiş. Bunu Deniz'e aldım. Bakalım inşallah güzeldir. Bu sandviçlerini falan yaparken hani belki sever diye düşündüm. Buna ilk kez aldım. Bakalım deneyeceğim nasıl bir şey.
Şöyle ham aldım. Ya da ne diyorlar buna bilmiyorum ya. Vallahi şey ama ne o hayvanın adı? Hindi. Hindi jambon değil bu. Jambon olamaz. Bilmiyorum, böyle işte hindi dilimleri aldım diyeyim. Kusura bakmayın, ismini bilmiyorum gerçekten. İki tane şöyle küçük susamlı ekmek aldım. İki tane fasulye aldım. Bu incelerden aldım. Bunları ben böyle domatesli normal taze fasulye pişiriyorum. Güzel oluyor. Kalınları da güzel oluyor aslında. Şöyle ince, böyle kalın kalın ama böyle dümdüz olanlar. Bunlar yuvarlak. Onlar da güzel oluyor da ne bileyim, bu sefer bundan alayım dedim. Bunun kıyması daha güzel oluyor zaten. Burada var. Kıyması çok güzel oluyor bunun. Başka. Evet, iki tane domates püresi aldım. Soğan aldım. Bir paket, 1 kilo soğan. Şöyle bir salatalık aldım. Bunu genelde böyle sadece yemek için değil de böyle salataları falan için alıyorum bunu. Bir de bunların şeysi var. Böyle şimdi küçük küçük her yere gelmeye başladı. Böyle atıştırmalık salatalık diyorlar. Çengelköy salatalığı herhalde, böyle küçük küçük. Onlardan işte her markette yok. Benim gittiğimde yoktu. Gittiğim markette. İşte genelde onlardan hani alıyoruz. Güzel oluyor böyle Deniz'in şeyine de. Lunchbox'una da, beslenme çantasına da güzel oluyor. O da ondan yoktu. Bundan aldım. Onun tadı da daha lezzetli oluyor zaten. Şöyle bir tane limon aldım. Bir paket daha vardı limon. Limon çok tüketiyorum ben. Çok fazla limonlu su içiyorum bu aralar özellikle. Maydanoz aldım. Şöyle bir tane maydanoz. Ya, çok fazla patates tüketmiyoruz bu aralar ama yine de aldım. Bazı yemeklere gerekiyor çünkü. Salata aldım. Salata aldım. Patates <laughs> aldım. Şuradaki salatayı görünce direkt salataya. Bu sefer salata patates aldım. Küçük bir şeyler almak istedim. Hani çok aşırı kilolu olmasın dedim. Çünkü hepsi 2,5 kilo falandı. Küçüğünü bulamadım. Ben de bundan aldım. Çünkü şey yapıyor ya, hemen küfleniyor. Böyle yeşermeye başlıyor. Hiç güzel olmuyor. Çok da tüketmediğimiz için o kadarcık yeter bize. Krem peynir aldım. Küçüğünden aldım. Genelde Deniz'e sandviçlerin araya falan sürüyorum zaten onu. Bir tane tuzsuz tereyağı.
Bunu sonra göstereyim. Safran buldum. Safran aldım. Bakar mısın şunun kabına? Safran çok pahalı olduğu için hep böyle bir yerde daha görmüştüm. O da böyle altın kutusunda satıyorlardı. Bu böyle hani olur ya Türkiye'de çeyrek altın verirken şeffaf kapaklı kutular olur. Onlar da satıyorlardı. Bu da böyle bu şekilde safran. Bunu genelde pilavlara, Yasemin pilavlarına ya da basmati pirinçlerle falan çok güzel oluyor bunun pilavı. Görünce dedim hemen alayım dursun evde yaparım ben bunu. Aslında zereşkli pilav yapmak istiyorum da sanırım İranlıların oluyor. İranlılar, Azeriler biliyor zereşkli safranlı pilav. Zereşk bulamıyorum. Vallahi bulamadım. Eğer biliyorsanız bu arada zereşk nerede var? Böyle küçük küçük kızılcık değil de böyle bir meyve kurusu gibi. Böyle küçük küçük kırmızı meyve kurusu. Onu böyle tereyağıyla böyle kavuruyorlar. Pilavı safranlı bir şeyler yapıyorlar ama yani yok böyle bir tat. Mükemmel bir lezzeti var. Yani biliyorsanız eğer zereşk nerede bulabilirim ben buradan? Lütfen bana söyleyin. Bitti bu kadar. En sonunda şunu aldım. Bu L'Oreal'in bu serisini yani baktığım her Instagram'da sürekli görüyordum işte. Herkes çok memnun, çok memnun dedim. Neymiş bir de ben bakayım hani. Meraktan aldım açıkçası. İndirimdeydi bir de. İndirime girmişti. Dedim hemen alayım ben de deneyeyim bunu. Evet, market alışverişim bu kadar. Benim saatim bugün de takmadım. Ya Allah Allah. Bir kere takmadım mı unutuyorum. Evet, buraları hemen toplayayım. Sonra Deniz'e bir beslenme çantası hazırlayayım. Sonra biz gidelim. Uçalım. <laughs> Ay çok mu korktun? Aa, arabayı park ettik şimdi. Kirpiklerim için. Kirpiklerimi yaptırmaya gidiyoruz. Arabayı burada bırakacağım. Oradan da baleye gideceğiz zaten. Burada kalsın yani. İşimiz bitene kadar buralarda. Değil mi?
Evet.
Deniz kıyafetini giydi, bale kostümünü, beslenme çantasını aldı. Arabada birazcık yedi.
Evet.
Evet.
Çünkü ben karnım aç.
Ha. Karnın aç. Oy. Kurban olurum ben sana.
My tummy was rumbling.
Efendim?
My tummy was rumbling. Yes.
Ha. Gurulduyor muydu karnın?
Evet.
<laughs>
Because I was so hungry. Yes.
Hı hı.
No.
Tamam.
Geldik şimdi kirpiklerine. Kadın 2 dakika dışarıda sigara içiyor. Gerçekten yapacak inşallah. Vallahi özledim ya böyle koca koca kirpikleri. Kirpiklerim döküldü yani. Bir şey kalmadı. Bir iki tane sadece. 5 hafta önce yaptırmıştım işte en son. Bir iki tane şöyle şey kaldı. Takma kaldı. Ama onlar da fazla görünmüyor bile yani. Gitti. Yenisini yapacağız. Deniz sen ne yapıyorsun?
Mommy, Hootie.
Efendim? Ha?
Hootie from Paw Patrol.
Öyle mi?
See the little owl called Hootie. The owl.
Ha. Evet. Kirpiklerimi yaptırmadım. Tam böyle oturdum. İşte kadın bantları falan yapıştırdı. Sonra vazgeçtim. Orada bir tane kadın geldi. Benden hemen önce, efendim aşkım.
Mama, are we going to my ballet?
Yok şimdi değil. Daha balene var aşkım. Şey yapalım. Dur çarşıda bir iki gezelim. Tamam. Gel bakalım. Gel. Ne diyordum? Ha. Orada bir kadın geldi sonra. Ben onu taşıyabilirim annem istersen. Derdim bir anlatamadım. Herkes önüme geçiyor bugün. Kadının benden önce randevusu varmış demiştim en son. Kadının benden önce randevusu varmış. Kaçırmış randevuyu. Ben de aslında bugün istemiyordum. Öyle 2 hafta sonra falan istiyordum kirpiklerimi yaptırmayı. Çünkü o gün istiyordum <laughs> işte diyelim. Normalde 5 hafta öncesinde randevu bulmak zor ama dur bu taraf anneciğim. Dışarı dışarı. Ah, bulmak zor. Ama sordum, şansımı deneyeyim dedim bir.
Yeah, that's going.
Evet. Kadına sordum hani 2 hafta sonraya var mı diye. Varmış boş yeri. O zaman dedim ben bu hanımefendiye vereyim yerimi.
No, this hand here.
Ben 2 hafta sonrasına geleyim. Çünkü iptal etmek istememiştim ayıp olur diye.
Yeah.
Sonuçta yani kadın ayarladı 5 hafta öncesinden. O yüzden böyle çok güzel oldu. Ve kirpiklerimi yaptırmadım. Değil mi?
I
Gelmişken kahkülleri kestiriyoruz. Dikkat et. Gelmişken Deniz'in kirpiklerini diyecektim. Allah'ım kirpiğe taktım. Kahküllerini kısalttık. En azından dedik gelmişken onu yapalım yani. Hadi şimdi baleye gideceğiz. Biraz yürüyeceğiz ama çok aşağı indik ya.
Me, mommy.
Ha?
Look at my eye.
Ha? Ne yapıyorsun? Tut elinden. Botumun bağı kopmuştu. Yenisini almıştım. O çok ince ve kısa geldi. Bağlamakta zorlanıyorum. Yenisini aldım bu sefer. Başka bir yerden aldım.
Uf. Bir de Deniz Hanım'a suluk aldık. Suluk koleksiyonu yapmaya başladı. O da göstereceğim birazdan. Ne yaptık biz? Nereye gidiyoruz şimdi?
Ballet.
Baleye. Heyecanlı mısın? Baleyi çok seviyor.
Ballet. Ballet.
Baley.
Not ballet.
Nasıl?
Ballet.
Ne?
Not ballet. Ballet.
Bir de beni düzeltiyor. <laughs> Evet.
Ballet.
Baleye geldik şimdi de. Biraz erken gelmişiz. Bir öncekilerin dersi var daha. Deniz burada cebelleşiyor çikolatayla.
Ah.
Yok, bir daha o kaşığı kullanamazsın aşkım. Ya. Onu al oradan atalım çöpe. Bak mahvoldu bu, pislendi. Yalnız kapının girişinde oturuyoruz. Şimdi elinde çikolata olunca mecbur girmeyelim dedik içeriye.
Bu benim çikolata bisküvim.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok güzel kokuyor.
Bu da beyaz çikolata ve brown çikolata.
Kahverengi.
Hı hı.
Onun adı kahverengi.
Hı hı.
Koştur koştur.
Hı
Geldik geç kalacağız diye de geç kalmadık ya. Su mu?
hı.
Su vereyim sana.
Hı hı.
Ay burada mı? Aman kafa da gitti. Bu arada Deniz aldığım şey.
Ve sky.
Suluğu bu.
Ve
Şu benim ayakkabı şeysi. İçinde de beslenme kutusu var. Saklama kabı.
hı
Güzel ama.
hı
Çok tatlı bunlar ya. Bunların adları ne? Şu Everest.
hı. And that sky.
Bu Sky mı? Sky. Ay Sky çok tatlı ama.
Mm-hmm. And I like Everest. Here's Everest next to the sky.
Öyle mi? Bak bak kız kız batırdın. Üzerine niye sürdün çikolatayı? Allah'ım daha baleye gelmeden battı üstü başı.
Mm-hmm.
Ben bu kadar böyle zamanımızın kalacağını bilseydim zaten kıyafetini hiç giydirmezdim sana.
I hope my teacher says it's a bit of chocolate.
Chocolate. Söylemene gerek yok.
It's okay. It's just a tiny bit. Mm-hmm. From a little baby too.
Evet.
I mean, shall we call her Alex from Paw Patrol?
Tamam.
İyi geceler.
Ha, bu mu yani?
İyi geceler. İyi geceler. <laughs> Do it again, do it again.
Hadi bakalım.
Tamam kızım, dur hadi. Hadi bakalım, hadi hadi kitabını okuyalım.
Very cold, very cold, very cold.
Tamam dur. Aman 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 aman.
<laughs> I do I like this.
Deniz'in yorganı bir değiştirdim maşallah.
Evet.
Kocaman oldu.
Evet, çok kocaman oldu.
Çok kocaman oldu. Ama annem hayır lütfen. Artık yatma vakti bak, sabah kalkamıyorsun ama.
I'm not playing, I'm just putting on my face.
Peki nasıl okuyacağım ben sana şimdi kitabı? Resimlere bakmayacağım mı?
No. I will just listen to it.
Neden? Tamam. Eve geldikten sonra yani bir şey çekemedim. <laughs> Kusura bakmayın. Bayağı bir yorulmuşuz. Soğuğu yedik, ondan yorulduk biraz da. Şimdi Deniz'in kitabını okuyacağım. Sonra Deniz yatağa. Ben de işlerime döneceğim. Değil mi anneciğim?
Evet.
Yapacağım, montaj yapacağım.
Three.
Ay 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 ay.
<laughs>
<coughs> Bakar mısın?
I just want to listen to it.
Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Işıktan kusura bakmayın bu arada. Karanlık biraz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye.
Teşekkürler. Bye.
<laughs>